Arkadaşlar bugün gene bug buldum. Evet, gene bug buldum. Bugrock'ta. Evet ama bu sefer az malzemeli. Geçen gibi bug videosu gibi redstone pek yok. Şalter ve adını unuttum bir şey. Evet, şimdi yeni bir dünya açıyoruz. Evet, yeni dünya. Hileleri açmaya gerek yok. Sadece yaratıcı yapacağım. End yumurtasını çoğaltacağım arkadaşlar. Ama sadece bazı bloklar için geçerli ve çok sınırlı. Ve bu bloklardan en iyisi de maalesef ejderha yumurtası. Ben olsam bir tek bunu ejderha yumurtasını çoğaltmak için kullanırdım. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Yüklenirse tabii. Yüklen artık. Yükle. Tamam arkadaşlar. Şimdi dünyamız yüklendi. Şimdi adını bilmediğim şeyden alacağım. Nerede o? Buldum. Büyük düşen yaprak bir şeyler. Bedrock'ta tabii. Da bir şey soracağım. Bir de sadece Bedrock'ta çalışıyor, tamam mı? Anladınız bunu. Zaten Bedrock dışında neden çalışsın? Buradan ejderha yumurtası. Ulan. İlla şurayı yazdıracak. Şimdi ejderha yumurtasını alıyorsunuz. Şalter. Şimdi gösteriyorum. Koyuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi düşmüyor. Sonra şalteri işte açtınız diyelim. O yüzden düşmüyor. Ama şalteri kapatıp aşağıya düşecekken kaydet ve çıka geliyorsunuz. Oyuna tekrar gidiyoruz. İlk başta yapamayabilirim çünkü eskiden bulmuştum bunu. Biraz unutmuş olabilirim de büyük ihtimalle olacak. Yani bunda sonsuz ejderha yumurtası yapabilirsiniz. Yani geçen gibi videomu çok izlemişsiniz. Yani bu kanala göre çok. 292 izlemişsiniz. Bakın gördünüz mü? Bak iki tane var. Cidden işe yarıyor bak. İki tane ejderha yumurtası. Baba artık. Şunu şey yapalım da. Kreatifde olduğumuz için bir tanesi net duruyor. <laughs> Yanlış geç. Gördüğünüz gibi artık iki tane ejderha yumurtamız var. Bedrock kullanıcıları gerçekten şanslı. Ne diyeyim yani? Ya ne diyeyim de yani bu ne oğlum? Bu ne?
Yani şanslı dediğim bir sürü bug var oyunda. O yüzden şanslı da. Ya bu ne oğlum? Oğlum bak gözünüzün önünde açtım bu dünyayı da bu ne? Evet arkadaşlar, kayıt kapanıyorum. Kapatıyorum.